Bu projemde iki çarpı on altı L C D ekran kullanarak CSharp üzerinde yazdığım yazıyı Arduino ile L C D ekran üzerine göndereceğim. Şurada Arduino kodlarından kısaca bahsedecek olursam, burada gönderdiğim metnin başına bir, iki ve üç karakterlerini koyuyorum. Eğer gönderdiğim metnin başına bir, e, karakterini koyduysam bunu birinci satıra yazacak. İki karakterini koyduysam bunu ikinci satıra yazacak. Üç karakterini koyduysam ekranı temizleyecek. Arduino kodlarından sonra L C D ekran bağlantısını göstereyim. Bu arada Arduino kodlarını kapatmam gerekiyor. Bağla şu anda Arduino I D E'de bağlantı kurduğu için C Sharp'ın bağlanmasını engelliyor. O yüzden bunu kapatmam gerekiyor. CSharp arayüzü bu şekilde. Programı başlatıyorum. Başlattıktan sonra bağlan diyorum. Şu an bağlandı. Buraya ismimi yazıyorum. Anlık olarak L C D ekranına düşüyor. Tabii ki Halil yazdığımda, e, Türkçe karakterleri yazmıyor. O yüzden küçük i yazayım. Halil Şimşek. Bu şekilde, e, yazıyı gönderiyorum. Temizle butonuna bastığında temizliyor. Sonra tarih ve saat dediğimde o anki tarih ve saati gönderiyor. Ancak bu sürekli yenilenmiyor. Eğer yenilenmesini isterseniz bunu bir timer'ın içine yazmanız gerekiyor. Sadece o anlık yeniliyor. Herhangi bir yazarken bir sıkıntı olması durumunda mesela sondaki L'yi silince, e, önce bir temizleyeyim. Mesela yazarken bir sıkıntı oldu. Buradan yenile tuşuna basıyorum. Şöyle mesela şöyle bir sıkıntı olsun. L'yi silince orada silinmedi ekranda. Yenile tuşuna basınca yeniliyor. Projem bu şekilde. Açıklama kısmına projenin tüm dosyalarını koyacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.